Ünlü oyuncuya cinsel istismardan 17 yıl hapis istemi. Buyurun.
Uf. Uf.
Tamam buyurun. Bak.
Efecan Şenolsun mu?
17 yıl ne ya? Demek ki yani
Yaptı. Demek ki yaptı. Yaptıysa az.
olayı hatırlayalım bir.
Evet bunu bir söyleyelim. Neydi bu?
Elit İşcan'ın şikayeti üzerine rol arkadaşı Efecan Şenolsun hakkında cinsel saldırı ve hakaret suçlarından 17 yıl 4 aya kadar hapis cezası istemiyle dava açılıyor.
Ee,
Oyuncu Elçin Sangu ve Kerem Bürsin'in de aralarında bulunduğu 18 kişi tanık olarak dinlenmiş. Tanıklardan ikisi şikayetçi İşcan'ı doğrularken Bursi'nin de aralarında bulunduğu 16'sı olaya doğrudan tanık olmadıklarını söylemişler.
Hmm. Ama ikisi de oradan gördüğünü söylemiş.
Evet.
Hani hep söyleriz ya e, cinsel istismarın tanığı yoktur. Cinsel istismarda e, dört duvar arasında olduğu için zaten kadın beyanı esastır diye. Şu Hatırladığım bir şey var. Efecan Şenolsun. E, İşcan bu Elif Elif İşcan mı?
Ee, elit, elit yazıyor burada.
Ha, Elit kızımız işte bu hanımefendi.
Elit İşcan.
E, ben cinsel istismara uğradığım uğradım dediğinde hemen Efecan açıklama yapmıştı.
Bunun üzerine de yapmış.
Bunun üzerine de ne demiş?
Bakalım ne demiş?
Yaşayamayanlar setinde yaşanan ve rol arkadaşımın gerçeği yansıtmayan ifadesine istinaden başlatılan hukuksal bir süreç içerisindeyiz. Setteki oyuncu meslektaşlarımın ve set çalışanları olmak üzere 16 kişinin iddianamede yer alan olayları görmediği ve duymadığı tanık ifadeleriyle sabittir. İki kişinin ifadesinin savcılık makamı nezdinde şüpheye mahal vermesi sebebiyle ceza davası ikame edilmiştir. Hukuksal olarak olağan süreç devam etmektedir. İddianamedeki ifadelerin asılsızlığını yargı sürecinde ortaya çıkaracağım. Gerçekte var olmayan bu iddiaları yargı mercileri de tespit edecektir. Ayrıca hakkımda çıkan bazı haberlerde iddianamede 7 ile 17 yıl arasında hapis istendiği gibi ifadeler kesinlikle yer almamaktadır ve asılsızdır. Bilinçli bir yönlendirme ile kamuoyu algısı yaratılmaya çalışılmaktadır. Böylesine hayati bir konuda hakkımda asılsız iddialarda bulunan ve kişilik hakkıma saldıranlarla ilgili konuyu yargıya taşıyacağımı belirtmek isterim. Adaletin tecelli edeceğine inancım sonsuzdur. Saygılarımla Efecan Şenolsun.
İşte bu açıklama e, iyi oluyor. Neden iyi oluyor?
Tabii hemen sıcağı sıcağına verdi.
Tabii bizi de bilgilendiriyor. Şimdi her yerde ne çıktı? 7 ile 17 yıl arası hapis istendi. Bu gibi ifadeler kesinlikle yer almamaktadır ve asılsızdır diyor. Cevap hakkını kullanmış.
E, bu hemen bak işte bu çocuğun şu özelliğini söyleyecektim çat diye söylüyor. Bu hemen cevap veriyor mesela.
Aynen yapmışlar.
Niye? Zaten benim anlamadığım, hepimizin anlamadığı e, neden sessiz kalırsın ki eğer bir doğru varsa?
Evet.
Doğru her zaman söylüyoruz tektir. 17 yıla kadar hapis istendi mi istenmedi mi? Evet istendi, hayır istenmedi. Bunu adam bilir. Ve hemen söylüyor. Ben bu tavrını e, doğru buluyorum ve bu tavrından dolayı da çocuğun bunu yapmamış olma ihtimalini de düşünüyorum.
18 kişi tanık olarak dinleniyor.
Ee, tanıklardan ikisi şikayetçi iş canı doğruluyor.
Evet 18'de iki- diğerleri de e, şüphelendiğini mi söylüyor acaba? Sadece görmedik diyorlar.
Tanık olarak dinlenen dizinin sanat asistanı Meriç Bucak iddianameye yansıyan ifadesinde şunu söylüyor. Şüphelinin elini şikayetçiye dolayarak öpmeye çalıştığını söylemiş.
Hmm.
Oo. İddianamede dizi setinde görev yapan çok sayıda kişinin tanıklığına da yer verildi. Bu kişiler olaya tanık olmadıklarını, bu yönde bir bilgileri olmadığını söylemişler.
Evet Kerem Bürsin de olayı görmemiş e, ama 16 kişi de tanıklık, diğer 16 kişi tanıklık yapmış.
Evet, bakalım ne olacak?
Hay Allah. Yani elini beline mi dolayarak öpmüş yani kız?
O 7 Haziran'da yaşanmış olay efendim.
Kızı 7 Haziran'da mı?
Öpmeye çalışmış dudaklarından.
Aa.
Evet.
Ha sonrasında kız şikayetçi oldu o zaman. Çünkü biz bunu yeni gördük daha.
2005 öncesi bak bu bir istatistik. Türkiye'de cinsel istismar iddialarının %90'ı iftiraymış. Bugün bu iftira oranı %80. Bunu da görmek lazım.
Bir dakika yüzde 90 iftira mı?
2005 öncesi Türkiye'de cinsel istismar iddialarının %90'ı iftiraymış.
Aa!
Evet. Bugün bu iftira oranı %80. Cinsel istismar kötü niyetli kişilerin elinde aynı zamanda da tabii bir silah. Çoğu zaman maddi sömürü içinde kullanılan bir silah. Genelde intikam için bir silah deniliyor ama e, biz tabii ki kadın olarak şunu yapmamız lazım.
Ama bilemiyoruz ki. Yalnız bu oran çok kötü ya.
Kadının evet kadının e, söylediğini esas almak lazım ama işte bu oranlar da tabii insanı etkiliyor, rahatsız ediyor.
Yanında. Şimdi bu oranlara saygı duyuyorum da ben şimdi kulisteyim. Canan geldi beni mıncıkladı. Kim bilecek bunu?
Kim bilecek?
Kim bilecek? Allah bilecek.
Evet, Kamera yok, bir şey yok ve sen diyorsun ki Canan e, işte bu buramı morarttı diyorsun.
Beni elledi. Mıncıkladı. Ha.
E kimse inanmaz ki.
Ben kendimi mıncıklamışım. Ee,
Ay can, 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 can diyelim mesela.
ben kendimi mıncıklamışım. Ee, iftira mı atmışım kıza? Yani bunu bilemezsin işte. Bu oranı ben sağlıklı bulmuyorum.
Evet.
Bulamadım. Zaten cinsel istismar olmaz adı. Başkasının yanında yapılsa. Yani burada yapsa hepiniz görürsünüz zaten. Onun adı cinsel istismar olmaz saldırı olur yani.
Ama burada tanık olması e, iyi bir şey eğer doğruysa.
Ha, burada tanık var.
E, tanık olayın seyrini tamamen değiştiriyor.
Ama Ececiğim e, yalan...
Eğer beni öpmeye çalışıyorsa bir adam veya seni işte birisi de görüyorsa bunu bu önemli bir olay. Çünkü ne davalar gördük e, it- şey yok, kamera yok, gören yok.
Evet. Tabii tabii tabii. tabii. Takipsizlik var. E, ama bu yüzden şöyle bir durum ortaya çıkıyor. E, ama çocuk da diyor ki ben de diyor böyle bir 7 yıl ya da 17 yıl gibi bir rakam yok diyor. Dur bakalım ne olacak.
Bakalım bekleyeceğiz çünkü evet tıkır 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 savunuyor kendini bakalım.
Bu çocuğun sessiz kalmaması hoşuma gidiyor ama. Bu güzel. Artık Ahmet de savunuyor biliyorsun kendini.
E, bu arada sağlık raporları, psikolojik muayene falan bunlar yapılıyor ya ondan sonra bu istatistikler çıkıyormuş.
Heh.
Yani sağlık raporundan çıkıyor zaten adli tıptan çıkıyor ya raporlar.
Tamam yani sağlık raporlarından sonra. Aa, Anladım, anladım.
Cinsel istismara uğramadığı anlaşılıyor mesela iftira atıyor. Yani bu tarz kötü niyetlilerin elinde de kötü pis bir şey yani.
Bu çok daha ağır, bu çok daha ağır ithamlar için söylüyor galiba.
Evet.
Çünkü birisi beni gel popoma dokundu. Gel bunu bul hadi. Hangi adli tıp beni bulur ki?
Aynen öyle.
Ki Erkan Petekkaya'nın da öyle bir iddiası vardı uçağa binerken. Bak gene Erkan'a döndüm ama Erkan ne diyor? Benim işte popomu elledi diyor mesela.
Popoyu ellediler diyor.
Onu nasıl ispat edeceksin ki?
Yok ya adli tıpta. Aa evet sizin poponuz ellenmiş beyefendi.
Olmaz.
Çok artık insan içine çıkamazsınız. Peki.
Peki devam ediyoruz.